Hepimiz kandırıldık. Hem de yıllarca gözümüzün içine baka baka yalan söylediler ve bu yalan halen devam ediyor. Halen dünyanın dört bir yanında, televizyon ve radyolarda, sokaklardaki reklam panolarında aynı yalanı duyuyoruz. Plastiklerin geri dönüştürülebilir olduğu yalanını ve bu yalan gezegenimizin sağlığını en çok tehdit eden sektör tarafından gezegenimizin sağlığını en çok tehdit eden ürünün satışını sürdürmek ve bunu yaparken bir yandan da dünyaya verdikleri zararın suçunu sizin üzerinize atmak için söyleniyor. Ve bu videoda tarihteki en büyük çevrecilik yalanlarından birini, arka planını, gerçekte olan biteni ve yapmamız gerekenleri birazcık anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Evrim Ağacı'nın bütün çalışmaları, Evrim Ağacı'nın çalışmalarını maddi olarak desteklemeyi seçen siz izleyicilerimiz gibi bireyler tarafından sürdürülüyor. Eğer öğrendiklerinizi faydalı buluyorsanız ve daha iyisini başarabilmemize yardımcı olmak isterseniz Patreon, Kreosus veya YouTube üzerinden bize destek olabilirsiniz. Plastik insan mühendisliğinin en ilginç ve en kullanışlı ürünlerinden biri. Beni yanlış anlamayın. Plastikler ucuz, hafif ve dayanıklı. Ki bu nedenle bina ve köprüler gibi dev yapılardan otomobillere, spor malzemelerine, bilgisayarlara ve telefonlara kadar mühendisliğin hemen her alanında plastikler eşsiz bir tercih konumundalar. Aslında üretim mantığı da oldukça ilginç. Nasıl ki hücrelerimizi çalıştıran proteinler amino asit adı verilen küçük yapı taşlarının yani monomerlerin bir zincir gibi bir araya gelmesiyle üretiliyor veya nasıl ki DNA'nız nükleik asit denen monomerlerin zincirleme bir şekilde bir araya gelmesiyle oluşuyor. Plastikler de işte monomer adı verilen basit yapılı moleküllerin bir zincir şeklinde uç uca dizilmesiyle elde ediliyor. Bu nedenle kimi zaman plastiklere polimer dendiğini de duyabilirsiniz. Plastik insan yapımı polimerlere verdiğimiz bir isim. Yani DNA'nız mesela doğal bir polimer ama PVC su boruları sentetik polimer. Bu plastiklerin nasıl sentezlendiği, eğer ne yapacak olursanız ne tür özellikler elde edebileceğiniz gibi konular aslında oldukça derin bir bilim sahası. Ama burada bu detaylara girerek işi kimya dersine çevirmeyeceğim. Plastiklerle ilgili anlattığım tüm bunlar iyi hoş ama terazinin diğer kefesine plastiklerin zararlarını koyduğumuzda denge birden bozuluveriyor. Plastiklerden kurtulmak aşırı zor. Çünkü çok sıkı bir şekilde birbirine bağlanmış zincirlerden oluşuyor. Dolayısıyla doğada bunu bozabilen çok az mekanizma var. Mesela bazı bakteriler, mantarlar ve solucanlar plastiği Parçalayabiliyorlar. Ama bunlar aşırı azınlıkta olan organizmalar ve bu süreçte çok yavaş işliyor. Zaten o yüzden doğaya fırlattığınız bir plastik su şişesi 450 yıl boyunca doğada kalabiliyor. Yani Newton zamanında plastik olsaydı da ağaçtan düşen o elmanın suyunu sıkıp plastik şişede içip sonra o şişeyi bahçeye fırlatsaydı o şişe günümüzde daha yeni bozunuyor olurdu. Mesela 2021 değil de 1021 yılında İbn Sina'nın ta kendisinden satın aldığınız Tıbbın Kanunu kitabını plastik bir poşette evinize götürmüş olsaydınız o plastik poşet bu yıl içinde daha yeni bozunmuş olacaktı. Plastik kamışların bozunması 200 yıl sürdüğü için kaplumbağaların burnuna saplanmış kamışlar görüyoruz. Bugün kullandığınız diş fırçasının kalıntıları 2521 yılında da tespit edilebilir olacak. O kadar fazla plastik üretip o kadar fazla plastik tüketiyoruz ki şu anda dünyanın her yeri plastikle kaplanıyor. Örneğin Pasifik Okyanusu'nda çoğu plastik çöplerden oluşan ve 1.6 milyon kilometre kareye yayılan, yani Türkiye'nin 3 katından büyük olan adalar oluşuyor. Bunlar yüzeyi kaplayıp okyanusun kalitesini bozuyorlar. Suyun 12 bin metre yani 12 kilometre altındaki Mariana Çukuru'nda bile plastik çöpler var artık. Ayrıca Japonya, Almanya, Amerika, Fransa ve İtalya gibi ülkeler plastik atıklarını ülkemiz Türkiye başta olmak üzere Vietnam, Malezya, Laos ve Hindistan gibi daha fakir ülkelere gönderiyor. Yani kendi dertlerini bize iteliyorlar ve birazcık kar edeceğiz diye ceremesini doğamız çekiyor. Daha fenası plastikler bozunuyor da o bozunan parçalar öyle hemen yok olup gitmiyor. Önce ufak parçalara dağılıyorlar. Sonra daha da ufak parçalara bozunuyorlar ve bu böyle devam ediyor. Ama bir noktada mikroplastik dediğimiz ufak plastik parçacıklar oluşuyor ve bunlar bir poşet veya şişeden çok daha kolay bir şekilde havaya veya suya karışıp dolaşıma giriyorlar. Ne yazık ki daha bu yıl yapılan bir çalışmada daha önce de anlattığım gibi sadece doğum sırasında oluşan plasentada ve o plasenta sayesinde doğacak olan bebeklerimizin vücutlarında bile mikroplastiklere rastlandı. Çünkü yediğimiz içtiğimiz her şeye karışıyor bu meret. Türkiye'de yapılan bir çalışmada ülkemiz sularında avlanan kefal, mırmır, tekir, istavrit gibi balıkların yarısında, karideslerin %20'sinde, midye dolmaların %91'inde toplamda 13 farklı mikroplastik çeşidine rastlandı. Afiyet olsun. Ayrıca plastiklerin kendilerinin de bir kısmı sağlıklı değil. Plastikler çizildiklerinde veya çok yüksek sıcaklık farklarına maruz kaldıklarında veya çok uzun süreler boyunca bekletildiklerinde yiyecek ve içeceklere ve çevrelerine kimyasallar sızdırmaya başlıyorlar. Mesela bazı plastiklerde bulunan dietilheksilftalat veya bisfenol A yani BPA gibi maddeler insanlar ve diğer hayvanlar için zararlı, kansere neden oluyor. BPA dediğimiz şey östrojen gibi davranan bir kimyasal Yani hormonal dengenizi bile bozabilecek yapıda. Bir ara mesela bebek şişelerinde çok kullanılıyordu. Şimdilerde daha azaldı. Niye kullanıyoruz bu kadar plastiği? Kafayı mı yedik diye sorabilirsiniz. İşte büyük yalan burada devreye giriyor. Şimdi plastiklerle ilgili bilmeniz gereken en önemli detay şu. Plastik dediğimiz o yapay ürün bir petrol yan ürünü olarak üretiliyor. Yani çevrecilikle ilgili ne kadar bela varsa hepsinin ortak şüphelisi yine çıkıyor karşımıza. Dünyadan çıkarılan petrolün yaklaşık %4 kadarını plastik üretiminde kullanıyoruz. Ve ilk olarak 1869 yılında üretilen plastikler aşırı ucuz oldukları için, aşırı kolay bir şekilde üretilebildikleri için ve çok kolay bir biçimde şekilden şekile sokulabildikleri için kısa sürede mutfak eşyalarının, yiyecek ambalajlarının, otomobil gibi sanayi dallarının, tekstil ürünlerinin ve çok sayıda diğer ürünün ana yapı taşı haline geldi. Bu hızlı dönüşümde İkinci Dünya Savaşı sırasında değerlerinin anlaşılması ve yaygın olarak üretime geçilmesinin de etkisi çok büyük oldu. Daha önceden metaller veya ametaller gibi malzemelerden üretilen birçok ürün plastikler sayesinde çok daha ucuza ve çok daha hızlı bir şekilde üretilmeye başlandı. Ayrıca Amerikan hükümeti savaş gerekçesiyle vatanperverlik amacıyla tüm plastik firmalarını birlikte çalışmaya zorladı ve bu alanda ister istemez bir nevi bir tekel yaratmış oldu. İkinci Dünya Savaşı boyunca daha da zenginleşen petrol firmaları savaş sonrasında halka pek de aşina olmadıkları plastikleri pazarlayabilmek adına çok büyük paralar harcadılar. Örneğin günümüzde Plastik Endüstrisi Birliği olarak bilinen, o zamanki adıyla Plastik Endüstrisi Cemiyeti, aklınıza gelebilecek bütün petrol firmalarını, bütün kimya firmalarını, yan sanayiyi ve üreticiden tüketiciye kadar olan tedarik zincirindeki bütün firmaları temsil ediyordu. Bu birlik her yıl günümüz parasıyla milyonlarca dolar harcayarak plastik tüketimini öven ve insanları buna alıştıran reklamlar yaptılar. Hatta plastiklere yavaş yavaş aşina olmaya başlayan halk bu ucuz ürünü oldukça dayanıklı buldukları için tekrar tekrar kullanmaya başlamışlardı. Birlik bunun önüne geçmek ve satışları arttırmak için çok kullanımlık plastiklerin bile tek kullanımlık olduğunu, bu yeniden satın almanın bir avantaj olduğunu, bir kez tüketildikten sonra çok ucuza yenisinin alınması gerektiğini söylediler. Birazdan göreceğimiz gibi bunun bazı durumlarda doğruluk payı var. Ancak birçok durumda bu sadece plastik tüketimini pekiştiren bir pazarlama numarasından ibaretti. Mesela bebek biberonlarının tek sefer kullanılıp atılması gerektiğini söylediler. Ki bu en azından günümüzdeki plastik biberonlar için geçerli değil. Bu firmalar plastiğin çevreye zararlarını bilmiyorlar mıydı? Elbette biliyorlardı. Umursamadılar. Niye umursasınlar ki? Kurulu sistem çevreyi mutlu etmeyi değil, firma ve hissedarları için karı maksimize etmeyi performans kriteri olarak belirliyor. Çevreyi umursamak için yeterli teşvik yok ki. Onlar da sallamadılar. Ama 1960 ve 70'lerin çevreci akımları plastiğin çevreyi ne düzeyde tehdit ettiğini gördü ve hızla organize olarak büyük protestolar düzenlediler. Plastik ve petrol şirketlerini hedef alan bu aktivistler Kısa sürede toplumda plastiklere karşı belli bir farkındalık oluşturmayı da başardılar. Mesela 1970 yılındaki Dünya Günü protestosuna Amerika'da 20 milyon kişi katıldı. Her 10 Amerikalı'dan biri. İşte büyük yalan da bu kamu baskısı sonucunda doğdu. Plastik firmaları bu protestolardan ve gidişattan rahatsız olup kendilerine çeki düzen vermek yerine yeni bir yalanı pazarlamaya başladılar. Çünkü yalan içerikli reklamlar yapmak birkaç milyon dolara mal oluyor. Ama plastik teknolojisini çevre dostu yapmak muhtemelen milyarlarca dolara mal olacak. Söyledikleri yalan plastiklerin geri dönüştürülebilir olduğu yalanıydı. Ve yalanları büyük oranda işe de yaradı. Çünkü insanlar kitleler halinde plastikleri toplayıp onları geri dönüştürme kutularına atmaya başladılar. Birçok ülkede ve şehirde plastik geri dönüşüm yasaları geçirildi. Ama plastik endüstrisi bu süreci çok sinsi hamlelerle yönetiyordu. Mesela 1988 yılında Amerika'daki 40 eyalette geçirdikleri bir yasayla üretilen bütün plastiklere ortasında bir sayı olan bir geri dönüşüm sembolü basmayı zorunlu hale getirdiler. Ama bu tamamen yanıltma amaçlı bir hamleydi. 1970'lerde Gary Anderson tarafından telif hakkı olmaksızın üretilen, dolayısıyla dilediğiniz gibi kullanabileceğiniz meşhur geri dönüşüm sembolünün o 3 okunu aldılar. Birazcık tasarımını değiştirdiler ve ortasına bir sayı bastılar. Böylece plastiklerin hepsi geri dönüştürülebilirmiş gibi bir algı yarattılar. Çünkü hepsinde aynı 3 ok sembolü vardı. Birçok insan kısa sürede bu yalana kanıp bu okların içerisindeki sayının plastiğin kaç kez kullanılabileceğini veya ne kadar kolay geri dönüştürülebildiğini sembolize ettiğini sanmaya başladı. Halbuki alakası bile yok. O sayı plastiğin üretildiği malzemeyi gösteren bir sayı. Buna reçine belirleme kodu deniyor ve mesela bir sayısı polietilen tereftalat denen bir polimere karşılık geliyor. Siz onu kısaca PET olarak biliyor olabilirsiniz. Ki işte PET şişe lafı da buradan geliyor. PET şişeler çok kolay plastik sızdırdığı için bir kereden fazla kullanmamalısınız. Bunu söyleyeyim. İki sayısı yüksek yoğunluklu polietilen, yani HDPE ya da HDPE. Bunu genellikle tereyağı kaplarında, deterjan kutularında, şampuan kutularında ve süt kaplarında görüyoruz. PET şişeye göre daha ağır şeyleri saklamakta kullanılabiliyor. 3 sayısı polivinil klorit, yani PVC. Özellikle fast food yiyeceklerin kaplarında ve plastik borularda bunu görebilirsiniz. 4 sayısı düşük yoğunluklu polietilen, yani LDPE. Mesela et gibi besinleri saran plastiklerde ve marketlerdeki plastik poşetlerde bu yaygın olarak görebileceğiniz bir polimer. 5 sayısı polipropilen. Özellikle yoğurt kaplarında, bebek bezlerinde ve biberonlarında, bardak ve daha sert olan şişelerde bunu görebilirsiniz. 6 sayısı polistirene ait. Halk arasında strafor, suni köpük, plastik mantar gibi bilinen ürünlerde kullanılıyor ve hani o kırılacak eşyaları barındıran kutuların içine koruyucu olarak konuluyor. Ayrıca ısı yalıtımında da yaygın olarak kullanılan bir plastik. Son olarak 7 sayısı. Diğer, genel.
Bisfenol A veya polikarbonat gibi plastikler genellikle bununla işaretleniyorlar. Ama bu sayıların falan hiçbir önemi yok. Önemli olan siz o işareti gördüğünüzde geri dönüştürülebilir olduğuna ve onları mavi çöp kutularına attığınızda çevreci olduğunuza inanmanız. Bunu ben söylemiyorum ha. Plastik Endüstrisi Cemiyeti Başkanı Larry Thomas söylüyor. Eğer halk geri dönüşümün işe yaradığını düşünürse o zaman çevre üzerine pek kafa yormayacaklardır.
Public thinks the recycling is working, then they're not going to be as concerned about the environment.
Nasıl kandırıldığınızı görüyor musunuz? Bu dev firmaların iklim ve çevre kriziyle ilgili hep söylediği bir yalan. Sorumlu sizsiniz, suçlu sizsiniz, bunu siz çözebilirsiniz yalanını söylüyorlar. Halbuki o geri dönüşüm çöpleri falan büyük oranda bir illüzyon. Oraya attığınız plastiklerin en fazla %8-9 kadarı geri dönüştürülebiliyor. Çünkü plastiklerin neredeyse hiçbiri geri dönüştürülebilir değil. Sadece PET ve birazcık da HDPE yani 1 ve 2 numaralı plastikler dönüştürülebiliyor. Ki onlar da en fazla 1-2 defa dönüştürülebiliyorlar. O noktadan sonra artık dirençlerini ve bütünlüklerini yitiriyorlar. Yani öyle metal veya cam gibi değiller. Alüminyum veya çelik gibi metalleri ve camı sonsuza kadar dönüştürebilirsiniz. Eritip eritip yeniden kullanabilirsiniz. Ama plastikleri en fazla bir, eğer şanslıysanız iki kez dönüştürebiliyorsunuz. Ama o da eğer firmalar sizin rastgele attığınız çöpleri düzgün şekilde ayırmaya, onları geri dönüştürmeye ve yeniden üretmeye para harcamayı seçerse. Çünkü birçoğu bunu asla tercih etmiyor. Sadece öyle yapıyorlarmış gibi bir illüzyon yaratıyorlar. Plastik endüstrisi tarafından yayınlanan dokümanlarda geri dönüştürülmek üzere toplanan plastiklerin anlamlı hiçbir kullanım alanı olmadığı, geri dönüşüm yerine sıfırdan üretmenin muhtemelen sonsuza kadar daha karlı kalacağını yazdıklarını görüyorsunuz. Ama siz plastiklerin geri dönüştürülebilir olduğuna inanın yeter. Üstelik bunu ilk defa da yapmıyorlar. Mesela bir petrol devi olan Exxon tarafından 1982'de üretilen bir raporda ve sonradan da 1998'de Shell tarafından yayınlanan bir diğer raporda petrolü yer altından çıkarıp da yakarak karbondioksit ve metan olarak atmosfere vermeye devam edersek endüstri devriminden bu yana gezegenin ortalama sıcaklığını 2020 yılı itibariyle 1 derece, 2080 yılı itibariyle 3 derece civarında arttıracağımızı ve bunun çok yıkıcı sonuçları olacağını, halkın kendilerine sırt çevirebileceğini ve firmalarının zarar görebileceğini, bu nedenle alternatif enerji stratejilerine geçmenin önemini öngören yazılar yazdılar, raporlar yayınladılar. Ne oldu? Geldik 2020-2021 yılına. Bu yıl yayınlanan IPCC raporuna göre 2021 yılı itibariyle ortalama sıcaklık gerçekten de onların 1980'lerde öngördüğü gibi 1.1 derece artmış halde. 2080'e kadar da gerçekten 2,5 ila 3 derece sıcaklık artışı yaşamamız çok olası. Bir paranın iki ayrı yüzü olan iki yapı birebir aynı sonuca varıyorlar. Artık iklim krizinin ciddiyetini siz düşünün. Ama bunların hiçbirini umursamadılar bile.
Yine de üretime tam gaz, hatta hızlanarak devam ettiler. Petrol ve doğalgazdan uzaklaşmamızı sağlayacak teknolojilerin önünü kestiler. Her şey karlarını maksimize etmek içindi. Çocuklarınızın geleceğini satıp kendi kasalarındaki paraları çoğalttılar. Ve buna halen devam ediyorlar. Bakmayın çevre dostu yeşil pazarlama çabalarına. Örneğin Amerika'da daha ortada fol yok yumurta yokken geçirdikleri yasalarla plastiklerin gelecekte yasaklanmasını yasakladılar. Evet, yanlış duymadınız, bir yasaklama yasağı geçirdiler. Bakın, bunları alt etmenin tek yolu bu Ali Cengiz oyunlarından haberdar olmak ve buna göre hazırlık yapmak, organize olmak. Plastiklerin %8-9 geri dönüştürülmesi elbette %0'dan daha iyi. Dolayısıyla buna çaba gösterebilirsiniz. Ama bilin ki attığınız plastik kirliyse, mesela üzerinde pizza lekesi bile varsa veya diğer plastiklerle karışmış haldeyse asla geri dönüştürülmeyecek. Böyle tuhaf tuhaf bir dolu kural olduğunu lütfen bilin. Bunlar genellikle yakılarak atmosfere veriliyor veya okyanuslara boşaltılıyor. Her ikisi de felaket. Dolayısıyla çevreci olmak için asla sadece geri dönüşüme saplanıp kalmayın. Daha ziyade kullandığınız ürünlerin yeniden kullanılabilirliğine ve plastik tüketiminizi azaltmaya daha çok odaklanın. Örneğin cam, çelik veya seramik kullanın. Elinizde var olan poşetleri kullanmaya çalışın. Yeni poşet almayın. Plastik yerine kağıt sunulduğunda bu ikili seçeneğe aldanmayın. İkisi de polimer. İkisi de çok az geri dönüştürülebiliyor. Kağıdı teoride 6-7 kez dönüştürmek mümkün ama her seferinde çok ciddi kalite kaybı yaşanıyor ve çoğu zaman kağıt da geri dönüştürülmüyor ve hatta plastikten daha fazla katı atık yaratabiliyor. Tekrar kullanılabilir adı altında pazarlanan plastik poşetler ve kağıt poşetler de daha üretim sırasında çevreye çok ciddi zararlar veriyor. Dolayısıyla tamamen bakış açınızı değiştirin. Yüzlerce kez kullanabileceğiniz bez çantalar edinin ve alışverişe giderken yanınızda götürün. Özellikle PVC yani 3 numara ve polistiren yani 6 numara plastiklerden uzak durmaya çalışın. 7 numara plastiklerin üzerinde PLA yazmıyorsa veya bir yaprak sembolü yoksa içinde muhtemelen BPA olduğunu bilin ve ondan da uzak durmaya çalışın. Çok sayıda alışverişte az az ürün almaktansa, mümkünse, ekonomik şartlar izin veriyorsa biriktirip tek seferde daha çok ürün almaya çalışın. Böylece poşet tüketimini bir miktar olsun azaltabilirsiniz. İlla plastik kullanacaksanız PET veya HDPE yani o 1 ve 2 numaralı plastikleri seçin. 2 numaralı olanları tekrar tekrar kullanmaya çalışın. Tek seferden sonra hemen atmayın. Mümkünse plastikten tamamen uzaklaşın. Ama bunlarla da yetinmeyin. Çevre krizini tek başınıza yaptıklarınızla asla çözemeyeceğinizi, bunun bir dikkat dağıtma oyunundan ibaret olduğunu çok iyi anlayın. Bunu asla unutmayın. Sorunu yaratanlar dev firmalar ve onlara kanan devletler.
Dolayısıyla sorunu çözecek olanlar da onlar. Bize düşen onlara doğru baskıları uygulamak, doğru kişileri yönetime getirmek. Mesela çevre aktivistlerini zavallı hippiler olarak görmeyi bırakın. Sizin yerinize, sizin geleceğinizi garanti altına almaya çalışan savaşçılar olduğunu fark edin. Onlara maddi ve manevi destek olun. Politik süreçlere katılın. Dev firmaların süslü masallarla yerel ve ulusal politikacıların gözünü karartmasına izin vermeyin. Bilimi dev firmaların reklamlarından değil, bilim anlatıcılarından ve bilim insanlarından öğrenin. Gözümüzün yaşına bakmadan gezegeni kar için satabilecek kadar açgözlü ve yıkıcı bir canavardan söz ediyoruz. Bu yüzden olan biteni çok iyi anlamanızı istedim. Plastikler kolay ve kullanışlı olabilirler. Ama kolay ve kullanışlı olmak kullanmaya değer olmayı garanti etmiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.